Merhabalar, yeni Xin Zhao çizgi hikayesi çıktı ve bugün beraber bu hikayeye göz atacağız arkadaşlar.
Rüyalarımda hep düşünüp duruyorum. Ben kimim? Nereye aidim? Kime hizmet ediyorum?
Bilmeyenler için hikayenin en başını özet geçmek istiyorum. Xin Zhao burada ilk sahnede Ionia'da bir balıkçı teknesinde çalışıyor ve ismi Viscero ve bir gün açık denizlerde yol alırken Noxus askerleri onu ele geçirip başkente götürüyor. O dönemler Darkwill Noxus'un hükümdarı. Sonraları Swain hükümdarlığı ele geçiriyor ama bu başka videonun konusu. Xin burada Draven'ın hesapçı arenalarına katılıyor. Burada oldukça başarılı da oluyor ve korkulan efsanevi bir hesapçı oluyor. Seneler sonra Noxus'un Valoran'daki savaşı için cepheye gönderiliyor ve burada düşmanı olan Demacia Kralı Jarvan üç tarafından esir alınıyor. Xin'in burada bir seçim yapması gerekiyor. Noxus'a dönerse köle olmaya devam edip sahiplerine altın kazandıran sıradan biri olacaktı. Demacia'da kalırsa da kralın yanında savaşıp hak ettiği saygıyı alacaktı ve özgür biri olacaktı. O da doğal olarak Jarvan'a diz çöküp Demacia'nın seçkin bir savaşçısı oluyor. Tüm bu hikayenin sonunda bu çizgi hikayede onun Ionia'ya seyahatine tanıklık ediyoruz. Burada kendisi Demacia'nın rütbelerinden biri olan Lord Hizmetkar olarak çağrılıyor.
Lord Hizmetkar, nehir limanına yaklaşıyoruz. İstediğiniz gibi.
Teşekkür ederim çavuş. Birazdan güverteye geleceğim.
Tamamdır efendim.
Arkadaki Demacia zırhını görüyoruz ve ortak bir fikre göre burada gördüğümüz bu küçük Ionia çiçeği LeBlanc'ın Xin Zhao'yu yönlendirmek için kullandığı tohumdan geliyor. LeBlanc Ionia'daki Darkin silahını arıyor.
Aradığım cevapları bulacak mıyım bilmiyorum. Yine de benim adım Xin Zhao ve otuz yıl aradan sonra doğduğum topraklara tekrar ayak basıyorum.
Toplanın dostlar, İncilerin Hanımı'nın hikayesini kaçırmayın.
Ruh Çiçeği Festivali çok eski bir gelenek. Bayram gibi geçen ama İyonyalı olmanın ne demek olduğunu hatırlatan bir zaman.
Anne, anne, hikayeyi dinleyebilir miyiz?
Evet, Navori'ye, Ionia'nın ana yurduna varıyoruz. Tam da Ruh Çiçeği Festivali'nin olduğu dönemdeyiz. Ionia'da gezerken Ruh Çiçeği kostümlerinin hikayelerini de görüyoruz ve bu sahnede İncilerin Hanımı'nın hikayesini izlerken Lux'ı bilinmeyen mızraklı biriyle görüyoruz.
Çiçekler açtıkça festival de devam edecek. Kimse bunun ne kadar süreceğini bilmiyor.
Aa, dönmüşsün. Kardeşim, sana bahsettiğim kişi bu. Fidanı buraya o getirdi. <laughs> Muazzam bir şey.
Çok güzel. Daha önce böyle bir ruh çiçeği ağacı görmemiştim. Geldiğin bölgeye özgü mü? Mesela Coel'in?
Hayır, aksanla bakılırsa daha Sudaro tarafları sanki.
Daha da uzak. Hatta bu ufak ağaç beni dünyanın diğer ucundan buraya getirdi. Büyük Demacia şehrinin saray bahçesinde yetişti.
Bu, bu mümkün değil.
Ruh çiçekleri ilk diyardan başka bir yerde açmaz.
Ah, ama yine de açtı işte.
Hikaye ilerledikçe İyonyalı halkla sohbet ediyoruz. Burada bahsettikleri yerler İonya'ya ait adalar. Ancak bu çiçek Demacia'dan geliyor. Oysa ruh çiçekleri sadece İonya'da yetişiyor.
Doğuya doğru yolculuk ederken birçok tuhaf şey duydum. Her yerde büyünün yükseldiğine dair fısıltılar. Bu çiçekler başka bir şeyin işareti olabilir mi? Belki de değişimin.
Burada da Arcane'e bir gönderme var. Viktor'un başlattığı şeyle alakalı olabilir mi? Güçte var olan bu değişimin sebebi ne? Xin Zhao'nun merak ettiği şey de bu.
Dikkat et yolcu.
Ve derken Kennen ile karşılaşıyoruz.
Bu tarz şeyler söylemek başını belaya sokabilir.
Sen Kinkou tarikatından mısın?
Evet. Bu kutsal festivale neden yanında silahla geldiğini çok merak ediyorum.
Seninle bir yürüyüşe çıkalım mı? Raykonlu Xin Zhao. Kutlamaların en güzelleri güneş battıktan sonra gerçekleşiyor. Canını sıkan bir şey var. Belli oluyor.
Üzgünüm Usta Kennen. İtiraf etmeliyim ki burada bile kendimi yabancı gibi hissediyorum.
Doğal olarak Xin Zhao artık kendini İyonyalı hissedemiyor. Onca süre boyunca yurdundan uzak, Noxus ve Demacia'da geçen yaşamı onu buraya ait olmayan bir yabancı gibi hissettiriyor.
Bir ölümlü için çok uzun bir süre burada değildin. Çok şey değişti. Noxus insanlarımızda görünenden çok daha derin yaralar bıraktı. İstilanın sürdüğü yıllar boyunca bir çiçek bile açmadı. İşgalciler gittikten sonra daha bir mevsim geçmeden bütün İonya çiçek açmaya başladı. Hmm, genç usta Shen, ruhlar aleminin de bizimle yas tuttuğunu düşünüyor. Aa, işte bu. Hikayesini biliyor musun?
Bu hikaye Darkinlerle alakalı olabilir mi? İyonyalıların dilinde bu hikaye Darkin Savaşı olabilir ve bu Yunara'nın hikayesi. Yunara, İonya'nın sadık tapınak kızı ve şu anda ruh alemindeki bir tapınakta yaşıyor.
Sadık Tapınak Hanımı, Demasyalıların arasında yaşarken sık sık aklıma geliyordu. Söylenenlere göre sahte Kammei Savaşı sırasında hiçbir suçu olmamasına rağmen kendini adadığı ruhla birlikte sürgüne gitmeyi seçmiş.
Doğru. Gerçekten neden geri geldiğini söyleyecek misin Lord Hizmetkar? Ağaç yüzünden mi?
Evet, gözlerime inanamadım. Kendi ektiğim ve yetiştirdiğim sıradan bir Demacia ağacı. Buna rağmen ana yurdumun kutsal çiçeklerinden açmaya başladı. Daha önce böyle bir olayın yaşandığına dair hiçbir kanıt bulamadım. Ben de merak ettim.
Bu çiçek ağaç sayesinde mi açtı yoksa ilk diyarın evladı olan senin sayende mi?
Evet. Efendim Jarvan, krallık gemilerinden birini alıp cevabı kendim bulmam konusunda ısrar etti. Ama artık bunun daha büyük bir olayın parçası olduğunu görebiliyorum. Belki de onu buraya, İonya topraklarına ekmek yeterli olur. Yuvası burası olsun.
Hala fidandan mı bahsediyoruz? Gel Raikon'lu Xin Zhao. Muhafızların nerede?
Festivalden pek haz etmediler. Gemide beklemelerine izin verdim.
Hmm, güzel. Gideceğimiz yerde onlara ihtiyacın olmayacak.
Yordle beni Koşin'deki Kinkou Tapınağı'na davet etti.
Burası da Zed çizgi romanında geçen Kinkou Tapınağı.
Benim için büyük bir onur. Tarikatları savaş sırasında Tanjul'dan sürülmüştü. Şimdi dağdaki bu kadim sığınakta her şeyi baştan kurmaya çalışıyorlar. Hayatım boyunca buraya hiç gelmedim. Ama yine de bir şey hissediyorum. Bir çeşit bağ.
Xin burada bir şeyler hissediyor.
Yuvaya dönüyor gibi.
Bu Yunara ile bağlantılı olabilir mi sizce?
Usta Kenan, bu merdivenler nereye çıkıyor?
Özel bir yere değil. Kendin görmek ister misin?
Her şeyin nihayetinde yuvasına dönmesi gerekir. Orası her neresi olursa olsun.
Ve yakın zamanda çıkan sinematikte Xin Zhao'yu burada görüyorduk. Ruh çiçeğini ektiği yer. Şu an bu çizgi hikayede de aynı yerdeyiz. İnternetteki teorilere göre Le Blanc ruh çiçeğinin Demacia'da açmasını sağlıyor. Peki neden mi? Xin Zhao'nun bunu araştırmasını istiyor ve belki de onu yeni Darkin silahı olarak kullanmak istiyor. Onun mızrak kullanmadaki becerisinin ne kadar iyi olduğunu biliyor. Sizce bu teori doğru olabilir mi? Xin Zhao yeni Darkin klavyesi olabilir mi?